Evet.
Merhaba İlknur Hanım. Ürünlerimizi kullanmışsınız.
Merhaba. Evet.
Babanız da kullanmışsınız herhalde.
Ben 2 yıl kullandım kendim. Halen de kullanmaya devam ediyorum.
Evet. Nasıl, memnun musunuz?
Elhamdülillah.
Aldığınız bir sonuç var mı?
İlk başta ayaklarım yürümüyordu. Ayaklarımdan düzelme oldu, dizlerimde. İkincisinde de benim beyin tümörlerim var. Onlar hareketlenmeye başlamıştı. Düzenli bir şekilde kullandım. Elhamdülillah şu anda çok güzel düzene girdi tekrar.
Ne kadar zaman kullandınız?
Ben 4 ay 4 ay aralıksız kullandım hep. Ama arada mesela şu anda ağrılarım yine başladı mı yine bir tekrar tekrarlıyorum 3 ay 4 ay.
Evet.
Evet.
8 ay.
4 ay kullandım.
Yani 4 ay bir kullandınız, 4 ay bir daha kullandınız, 8 ay oldu.
Aynen. Aynen.
Şu anda doktorunuz ne diyor size?
Düzenli kullanmak şart diyorsun.
Evet, düzenli kullanmak kesinlikle ama vitaminlerle beraber.
Tamam. Doktorunuz ne dedi?
Doktor kendisi zaten MR sonuçlarında dedi çok değişiklik var, çok düzelme olmuş dedi. Hatta ne kullandınız diye sorduğunda dedim ginseng kullandım. Çünkü direkt ginseng dediğim zaman anlayabiliyorlar biliyorsunuz bunu doktorları.
Evet, aynen.
Dedi böyle devam et.
Ana ürünümüzün içindeki en hassas bir maddedir.
Çok memnunum.
Gerçekten.
Ben
Bu ürünü kullandınız
Başka
çok memnunum.
değil mi?
Evet.
peynirsi kullandınız.
Kendisi kullanmam ama vitaminleri de kullanıyorum.
Hangi vitamini kullandınız?
B12, B12 kullanıyorum.
B12.
Evet.
Evet, B12'yi kullanmış.
Aynen. Melatonini kullanıyorum. D vitamini kullanıyorum.
Melatonin,
Omega'yı zaten beyin tümörü için devamlı kullanıyorum.
dekamin ve
Olmazsa olmaz.
Evet.
omega.
Omega.
Bu ürünlerle biz
Aynen. Bu kombin benim için hayatımın hep devamlı içinde.
yani 8 ayda bir tedavi oldunuz.
Ama vitaminleri devamlı kullansınlar. Kullanmadığım pek fazla.
Doktorunuzun gözetimi altında değil mi? Ve faydasını gördünüz.
Dediğim gibi kendi, o da artık kendisi devam edebilirsiniz bu şekilde diye.
Evet. Almanya'nın hangi şehrinde yaşıyorsunuz?
Duisburg'da kalıyorum ben.
Duisburg'da kalıyorsunuz. Çok güzel.
Çok güzel.
Rabbim daha çok şifanızı versin.
Amin.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz
Amin ecmaîn inşallah.
İnşallah bu sonuç başkalarına da vesile olur.
bilgilerden dolayı.
Başkalarına da referans olursunuz.
İnşallah. Annem de kullanıyor.
Yani bu ürünlerimizi şimdi tavsiye eder misiniz siz?
Annem de dizleri çok güzel düzeldi. Ben bırakamam da hep de tavsiye ediyorum. Kendim de bırakmıyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz İlknur.
Estağfurullah. Sağ olun.
Sağlıklı günler.
Sağlıklı
Sağ olun.
Sağ olun.
günler, iyi günler.